Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber A Y T soru bankamızda bulunan atomun yarıçapı test yediyi çözüyor olacağız. Vakit kaybetmeden hemen sorularımıza başlayalım. Elementlerinin yarıçaplarının karşılaştırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Bu tarz ifadeleri tabii ki açarak başlıyorduk. Hemen yazarsak sodyum on bir dediğimiz ifadeyi iki, sekiz, bir diyoruz. Üçüncü periyot bir A grubu olarak gösteriyoruz. Devamında klor on yediyi şöyle hızlıca açalım. iki, sekiz, yedi dedik. Üçüncü periyot yedi A grubu olarak gösterdik. Potasyum on dokuza baktığımızda ise iki, sekiz, sekiz, bir ifadesini yazacağız. Yani dördüncü periyot olduğu için bir kere içlerinde en büyük olanın potasyum olduğunu anlayacağız. Devamında klorla sodyuma baktığımız zaman burada arkadaşlar sodyumun periyodik tablonun solunda, klorun ise sağ tarafta olduğunu biliyoruz. Kardan adam metodunu hatırlıyorduk. Kardan adamın burnuna baktığımızda sağ tarafa doğru sivrildiğini gösteriyorsak klorun yarıçapının içinde en küçük olacağını söyleyeceğiz. O zaman sıralamaya devam edersek sodyum içinde en büyük geldi. Klorla kıyaslandığında yani, sonrasında ise klor ifadesini geldi. Yani cevaplara baktığımızda K, N, C, L dediğimiz ifadede E seçeneği çıkmış oldu. Devam edelim. Yukarıdaki periyodik sistemde bir ve iki yönlerinde atom numarası, yörünge sayısı, metalik aktiflerini kıyasla demiş ve aşağıdaki seçeneklerde hangisi doğru olarak gösterilmiştir diye bize soruyor. Hemen birinci ifademize baktığımızda atom numarası diyordu ve biz bununla ilgili şunu biliyorduk. Henry Moseley'in yaptığı çalışmalarda artan atom numarasına göre periyodik tabloyu oluşturmuştu. Yani bir, iki, üç, dört diye sıralamamızı yapıyorduk. O zaman ifadeye bakarsak bir yönünde incelediğimizde artar diyeceğiz. Aşağıya doğru baktığımızda birden üçe geçmiş oluyor. Yine artar olacak. Yani birinci ifademiz doğru olarak karşımıza çıkacak. Hemen ikinci ifademize bakalım. Yörünge sayısından bahsediyor. Biz biliyoruz ki soldan sağa doğru gitmeye periyot deniyordu. Yani yörünge, katman, kabuk aynı anlama geliyordu. Dolayısıyla şuradan sağa doğru giderseniz, yani bir yönünde bir işlem yaptığınızda değişmemesi gerekiyor. Bir ifadesinin değişmez olması lazım. Yalnız buraya baktığımda bir ifadesinde artar demiş. iki numaraya bakarsam, yani bu ifadem yanlış. iki numaraya baktığımda ise aşağıda birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, yani periyotun arttığını biliyorum. Bu ifadenin de bu sefer artar olması lazım. Yani ters yazmışlar diyeceğiz. Buraya çarpımızı atacağız. Metalik aktifliğe geldiğimizde ise şunu biliyoruz arkadaşlar. Bir periyodik tabloya baktığımızda sol tarafta metallerin olduğunu, orta kısımlarda yani şuralarda yarı metallerin, sağ tarafa doğru geçmeye başladıkça da ametallerin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla metal karakterinden bahsediyorsanız periyodik tabloda sağ tarafa doğru yani bir yönünde giderseniz metallerin yok olduğunu, hatta ametallere geçtiğimizde bu da karşımıza metalik aktifliğin azalıp ametalik aktifliğin arttığını gösterecek. Bir yönünde azalır demesi lazım. İfadeye baktım. Doğru söylemiş o zaman. Aşağıya doğru indiğimizde ise şunu biliyoruz. Metal demek aslında elektron veren demekti. Aşağı yörüngelere doğru inildiğinde çapın büyüdüğünü biliyorum. Çap büyürse elektrona hakimiyeti olamayacağı için, yani elektronun koparılması çok kolay oluyordu. Bu da karşımıza en aktif metal olarak çıkmış oluyordu. Yani çekirdekten uzaklaşırsanız, T Y T'den de bildiğiniz gibi bir çocuk kaçırma örneği vermiştim orada arkadaşlar.
Çaptan ne kadar uzak olursanız koparılmanız o kadar kolay olabilir diyeceğiz. Dolayısıyla aşağıya doğru da metalik aktiflik artmış olacak. Zaten konu anlatımında da belirtiyoruz ama sol alt köşeye doğru metalik aktiflik artarken sağ üst köşeye doğru da ametalik aktiflik artmış olacak. Dolayısıyla bir üç doğru geldi. Edirne seçeneğimiz çıktı. Devam edelim, hemen üçüncü sorumuza bakalım. Aynı periyotta demiş baş grup elementlerinin atom çapının arttığı yönde. Bir kere aynı periyotta diyor, yani aynı satırdayız. Devamında ise atom çapının arttığından bahsediyor. Yalnız ben bununla ilgili şunu biliyorum. Kardan adam yaptığımızda yukarı doğru küçüldüğünü, periyota baktığımızda ise kardan adamın burnunu yazmıştık. Yani atom çapının periyota baktığında sol tarafa doğru giderken büyüdüğünü biliyorum. Yani yukarıdaki öncül çok güzel arkadaşlar. Buradaki verilen bilgi biraz bizi düşündürüyor. Onu bulduktan sonra aşağıda da soruyu ilerletmiş oluyor. Bize diyor ki soldan sağa doğru değil, dikkat et, sağdan sola doğru gitmen gerekiyor. Bu soruyu buna göre çöz. Şimdi ifademize baktığımızda elektronegatiflikten bahsetmiş. Ben biliyorum ki periyodik tablonun sağ üstüne doğru giderken artıyor ama öğrencimiz tabii ki bu noktada unutabiliyor. T Y T'de de defalarca bahsettiğimiz gibi bunların hızlı çıkış yolu nedir? M H'dir arkadaşlar. M H'yi yazarsınız, yukarı aşağı yukarı aşağı ifadelerini koyarsınız. Sonrasında ise birinci oku yukarı yönlü, sonrasında ise sağa doğru çizersiniz. Ve bize M H'ı şunu anlatır. Elektronegatiflik ve elektron ilgisi, metalik özellik, ametalik özellik, çap ve iyonlaşma enerjisine baktığında bir periyotta soldan dikkat ediyorsanız sağ tarafa doğru giderken elektron ilgisi veya elektronegatifliğin arttığını söyler. Yani ok işaretleri bunları anlatır. Ama yukarıdaki oka dikkat ediyorsanız sağdan sola gidiyor. O zaman ben şunu biliyorum. Benim okum sağ tarafa doğru giderken elektronegatiflik artıyorsa oku ters çevirirsem azalacaktır. Yani elektronegatiflik karakteri azalır. Ama sen ezber biliyorsan sağ tarafa yukarı doğru artar diye öyle de tabii ki çözebilirsin. Devam edelim. Oksitlerin bazik karakteri demiş. Bununla ilgili şunu söylüyorduk arkadaşlar. Ametaller asidik oksit özellik gösterirken metaller bazik oksit özellik gösteriyordu. Ve kodlama olarak da Anadolu Ajansı Merkez Bankası diye bir kısaca kodlama yapmıştık. Dolayısıyla sen bazik karakter arıyorsan metalik karakter arıyorsundur. Ve şunu biliyoruz, az önce de göstermiştik. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildiğinde metaller, yarı metaller, sonrasında ametaller oluyordu. Yani yukarıdaki oka geri dönelim. Sağdan sola doğru gelmeye başladığında metal karakter artar. Yani bazik karakter artmış olacak. Bu ifademiz, pardon yanlış tik attım, azalır dediği için çarpımızı atmış olacağız. Devam edelim. Değerlik elektron sayısına baktım. Hemen bununla ilgili sodyumu yazmak istiyorum. Sodyumu biliyoruz, en çok çıkan örneğimiz sodyum on bir dediğimizde iki, sekiz, bir olduğunu biliyoruz. Sonundaki sayının bir A grubuna ait olduğunu, yani değerlik elektron sayısının bir geldiğini Ve devamında da klor on yediyi yazdığımızda iki, sekiz, yedi diyorduk. Ve sonrasında şunu söylüyorduk. İkisi de üçüncü periyot, yani klordan sodyuma doğru sol tarafa doğru geldiğimizde değerlik elektron sayısına dikkat ediyorsak yediden bire düşüyor arkadaşlar. Azalmış oluyor. Cevabımız da böylelikle bir, üç Denizli çıkmış oluyor. Sodyum, magnezyum ve alüminyum iyonlarını bize vermiş. Hangisi yanlıştır diyor. Hemen ifadeye baktığımızda şunu söylemiştik. Yarıçap kıyaslaması yaparken elektron sayısına baktın on, bununki de on, bu ifaden de on çıktı. Ve kodlamamızda da konu anlatımında belirttik önceki videomuzda elektronun aynı, devamında protonun farklı ise veya demiştik ki elektronun farklı protonun aynı olduğu durumlarda eksi büyüktür nötrden, o da büyüktür daima artıdan diyebilirsin. İfadeye baktığımda elektron sayıları aynı olduğu için eksi büyüktür nötrden yapacağım ama hiç eksi olmadığı için artılar arasında kıyaslama yapıyorum. Artı bir büyüktür magnezyumun artı ikisinden olacak. O da büyüktür alüminyumun artı üçünden diyeceğiz. Yarıçapları eşittir demiş. Hayır, yarıçapı en büyük olan sodyum olması lazım. Yani birinci ifademiz yanlış gelecek. Zaten arkadaşlar kolay kolay yarıçapın eşit olduğunu kaç yıldır öğretmenlik yapıyorum hiç görmedim. Yani böyle bir şey varsa da ben de şaşırmış olurum diyeyim. <laughs> İşlemlerime devam edeyim. İzoelektroniktir demiş. Elektron sayıları aynı olduğu durumlarda proton sayısı farklıysa ve bir de orada dikkat edin, modern atomda bunu anlatmıştık. Elektron dizilimleri aynı olması gerekiyordu. Çünkü yirminin üstüne çıkmıştık artık on birinci sınıfta. Dolayısıyla buradakilere baktığımızda yirminin altında bulunan elementler elektron sayıları da aynı geldiği için biz bu ifadelere izoelektronik diyebiliriz. Yani bu öncülümüze çarpımızı atalım. Çünkü bu yargımız doğru geldi. Periyodik sistemdeki yerleri aynıdır demiş. Sakın ha böyle bir hata yapmayın. Artık T Y T'de bunu çok iyi öğrendik. Elementler artan atom numaralarına göre sıralanır. Çünkü elektron alınıp verilebilir. Elektron sayısının aynı olması bu elementin periyodik tablodaki yerini kesinlikle değiştirmiyordu. Sodyum başta, magnezyum yanında, alüminyum da on üç numarayla üç A grubunda periyodik tablonun sağında bulunuyordu. Periyodik tablodaki yerleri kesinlikle aynı değil. Yanlışı sorduğu için bir üç Denizli geldi. Devam edelim. A grubu elementleriyle ilgili X, Y ve Z demiş. Burada bir periyodik tabloyu şöyle bir hatırladığımızda periyodik tablonun ortadaki grubu B grubuydu. Yani yan grup elementleri. A grupları ise köşelerde bulunan ifadelerimizde. Hemen bakalım. Değerlik elektron sayısı altıdır demiş. X, Y, Z grupları ile ilgili eğer sen değerlik elektron sayısını altı veriyorsan sen altı A grubundasındır. Ama X, Y, Z örneğin yani şöyle X, Y, Z alt alta da olabilir. Y bir üste de gelebilir. Z bir üste de gelebilir. Bu değişebilir. Ama bunlar bir kere alt altadır. Bunu anlayacaksın. Birinci yargın çünkü sana bunu göstermiş oldu. Y'nin atom çapı Z'den büyüktür diyor. Bununla ilgili her defa kullandığımız gibi kardan adam metodunu kullanıyorduk. Yukarıya doğru gittiğinde kardan adamın küçüldüğünden bahsediyorduk. Y'nin çapı Z'den büyükse Y altta olması lazım. Şöyle yazalım. Y altta, Z üstte olması gerekiyor. Sonrasında ise bize şundan bahsetmiş. Y'nin çapı Z'den büyük ama X'ten bu sefer küçük olarak bahsediyor. O zaman X de bundan büyük olacak. Yani X bunun altına geldi.
Dikkat ediyorsanız X Y'den büyük, Y de Z'den büyük. Y'nin çapı Z'den büyük, X'ten küçükse X ondan büyük anlamına gelmiş oldu. Devamlı hemen sorumuza bakalım. Ne demiş aşağıda? Atom numaralarını büyükten küçüğe doğru kıyaslayınız. Biz biliyoruz ki periyodik tabloda alt katmanlara gittikçe atom numarası artması lazım. O zaman X büyüktür Y'den, o da büyüktür Z'den gelecek. beş numaralı sorumuzun cevabı da Bursa çıkmış olacak diyelim. Devam edelim. X, Y, Z elementlerini vermiş. Periyodik sistemdeki yerlerini bulunuz diyor. Hemen bakalım. X ile Y'nin aynı periyotta olduğunu söylemiş. Bu tarz soruları hemen okurken aşağıda elemelerini yapın arkadaşlar. X, Y aynı, X, Y aynı. Dikkat ediyorsanız yatay satırlarda hepsi aynı verilmiş. Buradan hiçbir şey çıkaramadık. Yani hemen şöyle silgiyle geri alalım. X, Y'nin aynı olduğunu bulduk. Devamında ise X'in, dikkat ediyorsanız buradan okumaya başladık. X ile Z'nin aynı grupta olduğunu söyledi. O zaman X ile Z alt alta gelecek. Hemen buna bakalım. Belki götürmelerimiz olabilir arkadaşlar. X ile Z aynı olacak. Bakın burası gitti. X ile Z aynı değil. X ile Z burada aynı. X, Z aynı. X, Z aynı. X, evet, bir tane <laughs> gitti burada da. Hiç yoktan iyidir diyelim. İşlemlerimize devam edelim şöyle. İkinci öncüle baktığımda şunu söylüyor. X'in atom hacmi Z'den azdır diyor. Bir kere X ile Z alt alta geldiğine göre X de ondan küçükse X'in üstü olması gerekiyor. Yani D gitti. Devamında burada da E seçeneği gidiyor. Çünkü X'in hacmi küçükse kardan adama göre üste geliyordu dedik. Sonrasında ise şöyle söylüyor. X'in atom hacmi Y'den de büyüktür diyor. Aynı periyotta solda olanın hacmi büyüktür. O zaman X solda olacak, Y daha sağda olacak. Dediğim gibi kardan adamı yazdığınızda atom yarıçapları çok kolay bir şekilde çıkmış olacak. Devam edelim. Buna göre helyum atomu için şurayı şöyle bir çizelim. Yukarıdaki yarıçap türlerinden hangilerinden bahsedilebilir? Bununla ilgili bir öğrenci tabii ki şunu biliyor. Hocam helyum dediğiniz bir ifadenin soy gaz olduğunu biliyorum. Yarıçapları konu anlatımında bahsetmiştik. üç tane yarıçapımız vardı. Bunlardan birincisi kovalent yarıçaptı. Kovalent atomların arasında, yani kovalent bağlı ifadelerimizin arasında olunan elektron ortaklaşmasıyla ortaya çıkan ve birbiri içerisine giren kürelerden bahsediyorduk. Sonrasında Van der Waals vardı. Bununla ilgili şu tanımı yapmıştık. Katı halde bulunan soygaz atomları, dikkat edin zaten tanım burası. Yani cevabımız olacak. Ve sonrasında ise apolar karakterlerin, çok dikkat edelim, moleküller arasındaki etkileşimiydi. Yani atomların içerisindeki noktaya bakmıyorduk. Eğer bir eksiğiniz varsa bir önceki videoda burayı anlatıyorum arkadaşlar. Detaylı bir şekilde oradan inceleyin. Ve sonrasında ise iyonik bağa baktığımızda ise iyonik yarıçap karşımıza çıkıyordu. Bu da katyonlarla anyonların çekirdekleri arasındaki uzaklık olarak söylüyorduk. Soy gazı ne dedik yani az önce? Van der Waals olarak bahsettik. Van der Waals'a baktığımızda ikinci öncülde var. Yine de bu ifademizi hızlı bir şekilde okuyalım. Katı fazla birbirleriyle temas halinde bulunan soygaz atomları bakın ya da apolar kovalent bağlı moleküllerde birbirleriyle, bakın dikkat ediyorsak, bağ yapmayan atomların çekirdekleri arasında oluyor. İsterseniz yine de ben hızlı bir şekilde göstereyim. Örneğin konu anlatımında da bahsettiğimiz üzere şunların ikisi birbiri içerisine geçtiği için bu ifademizin kovalent yarıçap belirttiğini, yani orta noktaların arasındaki şu uzaklığa şöyle kırmızıyla göstereyim arkadaşlar hatta.
Şuradaki uzaklığa kovalent yarıçap demiştik. Onun dışında ise buradaki çekirdekle diğer atomumuzun çekirdeği bakın dıştan dışa, yani bir buradaki klor molekülüyle başka bir klor molekülü arasındaki uzaklığa da kovalent yarıçap demiştik. Bunun iç kısımları kovalenti, pardon yanlış söyledim az önce. Şuradaki ifademiz Van der Waals yarıçapı, buradaki ifademiz de kovalent yarıçapı bahsettiğini söylemiştik. Bu da ifade olarak yalnız iki Bursa yapacak diyelim. Devam edelim. Taneciklerin iyon yarıçapları arasındaki ilişki nedir demiş. Bununla ilgili ne diyorduk? Eksi büyüktür nötrden, nötr büyüktür artıdan. Ama orada bir kural vardı. Az önce yazdık. Proton aynı, elektron farklı ya da proton farklı, elektron aynı olması gerekiyordu. Burada berilyum olayı bozmuş oluyor. Neden dersek sodyuma şöyle hızlı baktığımda bunun elektron sayısını on, silisyumun da on olarak buluyorum. Ama berilyumun elektron sayısı burada iki. E hocam ne yapacağız yani? Hayır, bir şey yapmamız için korkmamız gerekmiyor arkadaşlar. Burada berilyum dört olduğundan bunu iki, iki diye açarsak bu bir kere ikinci periyot elementi olacak. Yani şöyle yazarsam alttaki sodyuma geçtiğimde de bu ifadenin iki, sekiz, bir yani üçüncü periyot, bu ifadenin de iki, sekiz, dört yani üçüncü periyot elementi olduğunu biliyorum. Öncelikle periyot sayısına bakıyorduk. Dolayısıyla berilyum bir kere içlerinde en küçük olarak karşımıza çıkacak. Şimdi iki ifadeyi kıyaslayabiliriz. Bakın dikkat ediyorsak artık elektron sayılarımız aynı, protonlarımız farklı olmuş oldu. Bununla ilgili olan kazanımımızda yine de bir hatırlatırsak eksi büyüktür nötrden, nötr büyüktür artıdan yapıyorduk. Ama artıları da artı bir, artı iki, artı üç diye kıyaslamasını yapıyorduk. Dolayısıyla on dört tane proton tabii ki on tane elektronu daha fazla çekecek on bir tane protona göre dersek silisyum daha daha küçük olması lazım. Hemen şuraya silisyum yazdım. Devamında da sodyumun en büyük ifadesini göstereceğim. Bu sıralamayı yaptığımda ise berilyumun en küçük, sonrasında silisyum ve sodyum olarak çıktığı cevabında C olduğunu işaretlemiş olacağım. Periyodik sistemde verilen oklar yönünde niceliklerinden hangisi azalır demiş. Yalnız bu soru kitapta değişmiş arkadaşlar. Bende galiba eski yayınımız var. Yani düzeltilmiş hali bende yoktu sanırım. Bu ifademiz şöyle yukarı doğru ok olması lazım. Aşağı doğru yaparsak hepsi çünkü yanlış çıkacak. Sonuca bağlanmamış olacak bu soru. O yüzden okumuzun yönünü değiştirip hemen sorumuzu çözmeye başlayalım. Atom hacminden bahsetmiş. Konu anlatımında da bahsetmiştik. Atomun hacmi, atomun yarıçapı, atomun çapı ifadeleri hepsi birbiriyle orantılıydı. Yani ne diyorsun hocam? Kardan adamı yaparak bulabiliyordun. Kardan adam yukarıya doğru gittikçe küçülüyordu. Yukarıda da bir kardan adamın burnu vardı ve sivriliyordu. Ne demekti yani? Yukarı doğru küçülür, sağa doğru azalır. Bana hangisi azalır dediği için yarıçap ifadesini azalır diyebilirim. Hemen birinci ifademe doğru tikini atalım. Şurayı da düzelteyim tekrardan, yukarı yönlü ok olarak belirtelim. İkinci öncülüme baktığımda ametalik özellik demiş. Bununla ilgili de şunu bahsetmiştik videonun başında. Buraların genellikle metallere ait olduğunu buraya kadar, şuradaki bir ara grubumuzun yarı metal olduğunu, son olarak sağ taraftaki ifadelerimizde de artık ametallerin başladığını söylüyoruz. Dolayısıyla sağ tarafa doğru gidişler, yukarıya doğru toplanışlar ametal özellikleri ortaya çıkaracaktır. Çünkü ametalik özellikler sağ yukarı iken metalik özellikler sola aşağı artacaktır diyorduk. Yalnız düzelteyim, ametalik özellik artar dedik ama aşağıdaki soruda azalırı sorduğu için dikkat edelim, yanlış yapmayalım, çarpısını da atalım. Devamında ise oksit bileşiklerinin bazlığını sorunun başında da söylemiştik, yani birkaç soru öncesinde ametallerin asidik özellik gösterdiğini, metallerin de bazik özellik gösterdiğini oksitli bileşiklerinde, yani Anadolu Ajansı Merkez Bankası diye kodlamasını yapmıştık. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Yukarı ve sağ tarafa doğru gidişler asidik karakteri artırıyordu. Dolayısıyla asidik karakter dediğimiz ametallere ait bir cümleydi. Bize burada oksitlerin bazlığı azalır demiş. Yani doğru olacak. Eğer asidik karakter artıyorsa bazik karakterin azalması gerekiyor diyeceğiz. Cevabımız da bir üç Denizli yapmış olacağız. Devam edelim. Yukarıda brom molekülünü vermişler. Bununla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Az önce ben bu soruyu göstermiştim. O yüzden hızlı bir şekilde ifademizi yazalım. Dikkat ediyorsak iç içe geçmiş durumda arkadaşlar. Bununla ilgili T Y T bilgimiz vardı. Bize şöyle söylüyordu. Kovalent bağlı ifadelerde elektron ortaklaşması, iyonik bağlı ifadelerde ise elektron alışverişi vardı. Dikkat ediyorsanız birbiri içerisine geçtiyse bu bir kovalent karaktere sahip olacaktır. O zaman iki atomun çekirdeği arasındaki uzaklığın ikiye bölünmüş hali, konu anlatımında da bahsettik. Yani R bir dediğimiz ifade kovalent yarıçapa ait olacak. Devamında ise Van der Waals'a baktığımızda çekirdeği ile şöyle dış tabakası arasındaki başka bir çekirdek arası. Hatta onu şöyle hızlıca bir göstereyim. Yanına burada olduğu gibi başka bir örnek verecek olursak brom molekülünü çiziyorduk. İki molekülün arasındaki, yani bağlanmayla bir alakası yok arkadaşlar. Çünkü Van der Waals olduğu için zayıf etkileşim oluyordu. Atomların arasından ziyade moleküllerin arasında gözleniyordu. Bunun en dış tabakası arasındaki şu uzaklığı toplayıp buradan da ikiye bölüyorduk. Bu da moleküller arasında olan Van der Waals etkileşimi, yani R ikiyi doğru yapıyorduk. R bir değeri R ikiden büyüktür demiş. Zaten buna bakarak da söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen bir ok çizdiğimizde şunu gösterebiliriz. R iki şuraya kadar geliyor ama R ikiyi şöyle aşağıya doğru indirirsek dikkat ediyorsanız karşı tarafa geçiyor. R iki bariz bir şekilde R birden büyük olması lazım. Zaten bunu da konu anlatımında bahsetmiştik. Van der Waals büyük olur. Kovalent bağa göre vak vak kardeşler diye de bunun kodlamasını yapmıştık. R bir büyüktür demiş. O zaman burası yanlış geldi. Yalnız üç C seçeneği çıktı. Gelelim şimdi on birinci sorumuza. Aynı periyotta yer alan A grubu elementleriyle ilgili, yani yine B grubunu geçiş metallerini atlamış burada. Sorusunu öyle yöneltmiş. Aynı periyotta diyor, yani şöyle bir yatay sırada işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Yörünge sayısı aynıdır demiş. Zaten periyot, katman, kabuk, yörünge hepsi aynıydı. Bu ifaden direkt doğru. İkinci öncülde ise benzer kimyasal özellik gösterir demiş. Buraya çok dikkat edelim arkadaşlar. Bu kimin için geçerli? Aynı grupta bulunuyorsanız benzer kimyasal özellik gösterirsiniz. Aman dikkat edin, T Y T'de de çok düşürürler. Aynı grupta bulunan ifadeler, konu anlatımında da bahsettik. Aynı özellik değil arkadaşlar. Benzer özellik Bilirler diyoruz. Çünkü hızlıca hatırlatalım. Pardon, yanlış kaleme aldım. Şöyle geri alayım. Hızlıca şöyle diyorduk. Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı dediğimizde dikkat ediyorsanız birinci elementin ametal, ondan sonra gelen elementlerin bir A grubunda metal olduğunu biliyoruz. Yani aynı grupta olmamıza rağmen benzer özellik göstermediğimiz yerler bile var ki soruda buna aynı derse zaten yanlış olacak. Bu noktayı unutmayalım. Defalarca karşımıza çıkıyor çünkü. Atom çapının arttığı yönde değerlik elektron sayıları da artar demiş. Hemen kardan adam ifadesine baktığımızda kardan adamın burnunun sağ tarafa doğru gidildikçe küçüldüğünü biliyoruz. Atom çapının arttığı yönde diyorsa o zaman sola doğru gitmemizi istiyor. Yani şuradaki ifademize bakıyorum. Atom çapının arttığı yön, yani sola doğru giderken değerlik elektron sayısı artar demiş. Hayır, sol taraf bir A grubu, iki A grubu, üç A grubu. Yani burası bir A, iki A, üç A diye sağa doğru artıyor. Yalnız çap sola doğru artıyor. Bu ifaden yanlış. Azalır deseydi doğru olması gerekiyordu. Bu da on birinci sorumuzu yalnız bir Adana olarak cevaplıyordu diyeceğiz. Son sorumuza bakalım ve videomuzu da artık kapatalım. Periyodik sistemin üçüncü yatay sırasında yer alan X, Y ve Z elementleriyle ilgili bilgiler verilmiş. Atom numaralarını aşağıda bakıyorum şöyle büyükten küçüğe doğru sıralamamız istenmiş. Hemen bakıyorum. Bizim aynı sırada olduğumuz söyleniyor. Yani periyot olarak. Devamında birinci öncülde ise X'in atom hacmi en büyüktür diyor. Artık kardan adamı biliyorsun. Kardan adamın burnu sol tarafta daha büyük, sağ tarafta daha küçükse biz üçümüz aynı satırdaysak yani X, Y, Z, o zaman en solda X'in olması gerekiyor. Bunu anladım. X ile Y arasında bileşik oluşturmuyor dedi. Şimdi periyodik tabloya baktığımda metaller, yarı metaller, ametaller, soygazlar diye gidiyor. Buradan o zaman şunu anlıyoruz. X en soldaysa bunun metal olduğunu biliyorum. Bir kere X ile Y arasında bileşik oluşmuyorsa Y'nin ya metal olması gerekiyor. Çünkü ametal olursa iyonik bağlı bileşik yapar. Devamında ise ya da soygaz olması lazım. Yani bu da soygazlı olabilir. Metal ve soygaz bunlar bir araya geldiğinde bileşik oluşturamazlar. Bunu düşünebiliriz. Devam edelim. Y'de yani iki tane ihtimal oldu. Son olarak demiş ki Y ile Z arasında Y Z iyonik bağlı bileşiği oluşuyor. Ha, o zaman şunu hemen elememiz gerekiyor. Çünkü soygaz dersek iyonik bağlı bileşik oluşturamaz Y. Demek ki biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Y ifademizde metal olacak. O zaman hemen sıralayalım. Periyodik tabloya baktığımızda X buradaysa Y onun biraz daha sağında olacak ama metal oldu. Z ise ametal olması lazım, yoksa iyonik bağlı bileşik oluşturamayız diyeceğiz. Hemen sorumuzu toparlayalım. Büyükten küçüğe dediği için ben biliyorum ki periyodik tablo soldan sağa doğru artıyorsa en büyük Z'dir, sonrasında Y ve sonrasında ise X gelecektir. Z, Y, X diyeceğiz ve cevabımız da Edirne yapmış olacağız diyelim. Böylelikle atom yarıçapına ait soru çözümlerimizi gerçekleştirdik. İyonlaşma enerjisinde yani bir sonraki konu anlatımımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.